Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki resim arasında yumuşak bir geçiş yapmayı anlatacağım. Photoshop'ta iki görsel arasında yumuşak bir geçiş yaparak iki parçanın bir parçaymış gibi bir parça havasında olmasını sağlayacağız. Tabii bunu yaparken yapmamız gereken yaklaşık bir 9-10 adımlık bir işlemimiz var. Tabii ki ben seviye olarak Photoshop'u ilk defa kullanan bir arkadaşa anlatıyormuş gibi anlatacağım ki bu videonun her kesime hitap etmesini sağlayacağım. İsteğe göre kişiler hızlandırarak ya da beğendikleri yere sonuca gelerek de devam edebilirler. Elimde bir resim var. 18 Mart Çanakkale Zaferi isminde. Bu resmin sağına bir resim koyacağız ve bu resimden diğer resme yumuşak bir geçiş yapmaya çalışacağız. Önce ben gidip başka bir yerden bir resim almıyorum. Dikdörtgen aracımı, yani sol menüden dikdörtgen aracımı seçerek soldaki resmimin yanına bir dikdörtgen çiziyorum. Evet, şu anda çizdim. Benim dikdörtgenimin köşeleri gördüğünüz gibi oval bir şekilde. Sağ taraftaki menüde özellikler bölümünden köşelerimin 150 piksel ovalleştirilmiş olduğunu görüyorum. Burayı 1 yapıyorum. Buradaki 4 köşeyi de 1 yapmanız gerekiyor. Zaten diğer bölüme tıkladığınızda birinci kutucukta yapmış olduğunuz değişiklik diğer bütün 4 köşeye de yansımış olacaktır. Gördüğünüz gibi dikdörtgenim şu anda köşeli bir şekilde oldu. Fakat diyeceksiniz ki neden bu dikdörtgen şeffaf? Evet, dikdörtgenimiz şeffaf. Hemen buradan dikdörtgenimizin doldur bölümündense rengini seçiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi kırmızı yaptık. Fakat ben bu buranın kırmızı olmasını istemiyorum. Çünkü soldaki resim ile sağdaki resim arasında renklerde zıtlıklar yaratmak istemediğim için sağdaki resmimin de, yani dikdörtgenimin soldaki resim renginde olmasını istiyorum. Hemen renk bölümündeki panelde gökkuşağı gibi görünen yere tıklıyorum. Dilerseniz buradan kendiniz farklı renkler seçebilirsiniz. Karenin içerisinde rengin oranını gide gele gide gele ayarlayabilirsiniz etrafında. Ya da etrafta bulunan, yani masa üstünüzde bulunan bir rengi ya da bir görselden renk alabilirsiniz. Ben hemen benim sol tarafta kullandığım 18 Mart Çanakkale isimli resmimin diğer dikdörtgene geçişte arasında bulunan, yani geçişin sağlanacağı yerden renk kopyalıyorum. Ve gördüğünüz gibi hemen renk panelinde burada benim şırıngayla çektiğim rengi hemen gösterdi. Şu noktada oluyor.
Evet, bu noktayı aldı. Tamam dediğimde benim dikdörtgenim de soldaki resmimle aynı renge gelmiş oldu. Sol taraftaki menüden gördüğünüz gibi buradan en üstte tıkladığımda taşıma aracını seçtim. Taşıma aracını seçtim. Bakın burada bir çizginin olduğunu gördüm. Bu çizgi nedir? Demek ki sağdaki dikdörtgenimin kenarlarında kontür var. Tekrar dikdörtgenimi seçiyorum. Üzerine tıklıyorum. Ve sağ tarafta kontür bölümüne geliyorum. Özelliklerden. Bakın gördüğünüz gibi köşelerindeki kontürün 1,5 olduğunu görüyorum. Orayı 0 yapıyorum. Gördüğünüz gibi 0 yaptım. Bazen 0 yaptım. Şu anda sağdaki dikdörtgenim soldaki resmimin üzerinde. Bu resmi de hemen altına alacağım. Katmanlar bölümünde gördüğünüz gibi birinci kullandığım katman, yani 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin üzerinde dikdörtgen var. Hemen dikdörtgeni tutup alta alıyorum. Bu sefer alta geçmiş oldum. Geçiş yapacağım için. Ve ben geçiş rengini soldaki renkten yapacağım için, yani 18 Mart Çanakkale Zaferi isimli resim üzerinde bir geçiş yapacağım için bu dikdörtgenimi de kilitliyorum. Hemen katmanlar bölümünün üzerinde gördüğünüz gibi menüler var. Burada kilit işareti olanı seçerek kilitliyorum ve dikdörtgenin sağ tarafında kilit simgesinin olduğunu görüyoruz. Yani yapacağımız resim üzerindeki işlemlerden etkilenmeyecektir. Sonra işlemi yapacağım katmanı seçiyorum. Yani 18 Mart Çanakkale isimli katmanı seçiyorum. Ve hemen alt kısımda bulunan, gördüğünüz gibi katmanlar bölümünün altında bulunan menüden ortası delik dikdörtgen katman maskesi ekleme bölümünü seçiyorum. Yani ben buraya bir maske ekleyeceğim. Yani o resme bir efekt ekleyeceğim. Maskeleme ekleyeceğim. Evet, ekledim. Maskeleme ekledim ve şu anda onun üzerine hangi özelliği ekleyeceğimi seçeceğim. Sonra ekranımızdan gördüğünüz gibi buradan 3 nokta var. Burada 3 noktanın olduğu yere geliyorum. Burada birçok menü var. Buraya sağ tıklayarak altta degrade aracını seçiyorum. Degrade aracını seçtiğim an yukarıda bir menü açıldı. Biraz sonra onunla ilgili konuşacağız. Tabii ki daha öncesinde burada bir degrade aracını seçmeden önce renk kutucuğumuz var. Gördüğünüz gibi burada beyazdan siyaha doğru bir geçiş var olacakmış. Ama ben böyle istemiyorum. Yumuşak bir geçiş olacağı için siyahtan beyaza doğru geçiş olacak. Hemen burayı seçip bu üstteki kutucuğu siyah, yapıyorum. Alttakini ise ne yapmam gerek? Ona tıklayıp orayı da beyaz yapacağım. Orayı da beyaz yapıyorum. Bunu yapmanın güzel bir yolu da bunları seçtikten sonra D tuşuna basarsanız Denizli'nin D'sine otomatikmen o kendi haline gelir. Beyazdan siyaha, siyahtan beyaza şeklinde dönüşür. Ben pardon yanlış demişim. Siyahtan beyaza değil, beyazdan siyaha olsun. Pardon, siyahtan beyaza olsun. Üstteki kutucuk siyah olacak. Alttaki kutucuk da beyaz olacak. Hemen yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıdaki açılan degrade menüsüne geldim. Bu menüde gördüğünüz gibi siyahtan beyaza doğru geçişin olduğunu görüyoruz. Tabi burada seçeneklerimiz var gördüğünüz gibi. O merkezden etrafa doğru bir yumuşatma, yani daha doğrusu koyulaşma ya köşeden köşeye ya da tamamen ortadan kenarlara ya da böyle yıldızımsı bir oluyor. Ama biz ilk kutucuğu seçeceğiz. İlk kutucuğu seçtik. Evet, seçtikten sonra artık degrade aracımızı kullanmaya başlayabiliriz. Şimdi resmimin ortasından diğer resmime doğru sol taraftan sağ tarafa doğru bir çekiyorum. Gördüğünüz gibi bir değişiklik olmadı. Nedenine bakıyorum. Tekrar buradakini orijinale çevirelim. Yani siyah, beyaz siyah yapalım. Öyle deneyelim. Olmadı yine. Evet, oldu. Beyaz siyah olacakmış. Şimdi işlem 3-4 defa yaptım. Bir deformasyon oldu. Yaptığım işlemleri geri alabilmek için klavye üzerinde kontrol yani CTRL tuşuna basarak Z tuşuna basıyorum. Yaptığım işlemleri geri alıyorum. Birkaç defa basıyorum. 3-4 defa yaptığım için. Gördüğünüz gibi şu anda geçiş yok. Resmimiz eski haline geldi. O zaman tekrar buradaki bölümün orijinal olmasını istiyorum. Yani orayı seçtiğimde D tuşuna bastığınızda olması gereken şekle geliyor. Buraya bastığınızda D tuşuna bastığınızda orijinal hale gelir. Evet. Şimdi tekrar geçiş yapacağım. Gördüğünüz gibi geçişi yapmış oldum. İki defa yaptım. Yine geri alıyorum. Evet. Ben resmimin soldaki resmin ortasından çekmiyorum da geçişin gerçekleşeceği iki resim arasındaki bölüme yakın bir yerden çekeceğim. Yani şuradan şöyle kısa bir çizgi çekersem herhalde olur. Gördüğünüz gibi sol resimden sağ resme geçiş, yani iki resmi birleştirmiş gibi olduk. Mesela resmin soldaki resmin başından çekelim, nasıl bir değişiklik olacak? Klavye üzerinden CTRL tuşuna basılı tutup Z'ye basarak yaptığım işlemi geri aldım. Soldaki resmin en solundan bir çizgi çekiyorum.
Bakın gördüğünüz gibi bu sefer daha derin ve soldaki resmi de etkileyen bir değişiklik oldu. Tabii ki ben soldaki resimde çok fazla bir değişiklik istemiyorum. Sadece soldaki resimden sağdaki resme geçişte bir değişiklik olsun istiyorum. Tekrar yaptığım değişikliği geri almak istiyorum. Klavye üzerinden CTRL tuşuna basıyorum. Z tuşuna basarak geri alıyorum. Dilerseniz sol köşeden, sol üst köşeden sağ alt köşeye doğru da çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu sefer de bu şekilde, yani sol üst köşeden sağ alt köşeye doğru bir degrade, yani geçiş yaptı. Bu işlemi de geri alıyorum. Klavye üzerinden kontrol yani CTRL tuşuna basarak Z tuşuna basıyorum. Ben asıl yapmak istediğimi yaparak bu çalışmayı sonlandıracağım. Orta bölüme geliyorum. İki resmin arasına hemen ufak bir çekiyorum. Ufak bir çizgi, yani ufak bir geçiş yapmak için çekiyorum. Gördüğünüz gibi çok sade bir şekilde geçişimi yapmış oldum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Photoshop'ta iki resim arasında yumuşak bir geçiş yapmayı ya da iki resmi birbirine bağlantılı bir şekilde kullanmayı anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Eğer çalışma faydalı olmuşsa beğenirseniz sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.